Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Detaylara geçmeden videomuzun hemen başında yine hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Arkadaşlar, Trabzonspor Gaziantepspor maçı sonrasında büyük bir fırtına koptu. Ve bu fırtınanın ardından neler olacak hep birlikte merak ettik, bekledik. Ee, özellikle Arda kardeşlerle ilgili olarak bir karar verildi arkadaşlar. Kamuoyuyla paylaşılmasa da bu karar verildi. Detayları birazdan sizlere aktaracağım. İki günden beri Merkez Hakem Kurulu Başkanı Ferhat Gündoğdu'nun da istifa ettiği, hatta bazı kesimler tarafından istifayı, e, istifası istendiği ama Ferhat Gündoğdu'nun da sözleşmesindeki detayları öne sürdüğü iddiaları vardı. Ama yine dün federasyondan yapılan bir açıklamayla alakalı Ferhat Gündoğdu ile ilgili yapılan spekülasyonlar gerçeği yansıtmamaktadır. Görevinin başındadır ifadelerini kullandı. Enteresan bir hal aldığını söyleyelim sizlere arkadaşlar. Önce şunu hemen belirtelim sizlere. Arda kardeşlerle ilgili olarak arkadaşlar, pazartesi günü Arda Kardeşler Futbol Federasyonu'na gitti. Ee, önce Ferhat Gündoğdu'yla, ardından İbrahim Hacıosmanoğlu'yla bir görüşme yaptı. Detaylı olarak tabii ki dışarıya bir açıklama yapılmadı arkadaşlar. Ama benim aldığım bilgi, Arda kardeşlere bundan sonraki süreçte profesyonel maçlarda görev verilmeyecek. Hani bir kurban aranıyordu diyordum ya, sanki Merkez Hakem Kurulu çok iyi işliyor, Futbol Federasyonu çok iyi işler yapıyor da tek sıkıntı Arda kardeşlerde. Arda kardeşleri de gönderirsek Türk futbolu kurtulacak, Türk futbolu düzelecek. Sanıyorum böyle düşünenler var. Arda kardeşlerin dediğim gibi arkadaşlar profesyonel e, maçlarda görev almayacağı kararı verildi. Bu resmi açıklama gelir ya da gelmez ama Arda kardeşler bundan sonraki süreçte Süper Lig'de maç yönetmeyeceğinin altını bir kez daha çizelim. Gelelim diğer bir konu, Ferhat Gündoğdu konusu. Arkadaşlar dün çok çelişkili açıklamalar vardı. Farklı medya kuruluşlarında farklı açıklamalar vardı. Kimilerinde İbrahim Hacıosmanoğlu'nun e, Ferhat Gündoğdu'nun istifasını istediği, kimilerinde Ferhat Gündoğdu'nun istifa etmeye karar verdiği şeklinde yorumlar vardı. Hatta bazı medyada şöyle bir bilgi vardı. İbrahim Hacıosmanoğlu, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu resmen Ferhat Gündoğdu'nun istifasını istedi. O da sözleşmesindeki detaylar, hani var ya tazminatım, şuyum buyum, onu öne sürdüğü iddiaları vardı. Ama dün bir de arkadaşlar Ferhat Gündoğdu ile ilgili olarak görevinin başındadır, yapılan e, haberler asılsızdır, spekülatif haberlerdir gibi bir açıklama geldi. Şimdi merak ettiğim konu şu. Bir, artık İbrahim Hacıosmanoğlu biraz rahatladı. Neden rahatladı söyleyeyim. Çünkü Ali Koç'un ayrılması İbrahim Hacıosmanoğlu'na ciddi bir rahatlık getirdi arkadaşlar.
Şu, e, şunun altını çizeyim. Ferhat Gündoğdu'yu oraya kim getirdi ifadesi. Hani şimdi şöyle konuşuluyor ya, ya bunu Ali Koç getirmişti ama Ali Koç gitti hala niye duruyor anlamında. Bunun iki tane gerekçesi vardı. Bir, üst üste e, olayları e, farklı bir boyuta taşımamak adına hani Arda kardeşler olayını çözdüler onlara göre. Eğer Ali Koç'un gidişi sonrasında da biz bu adamı görevden alırsak ne olursa olsun Ali Koç'la başkan da olmasa aramız açılır ya da farklı şeyler konuşulur. Bak Ali Koç onu getirmişti. Ali Koç görevden ayrıldı. Merkez Hakem Kurulu Başkanı Ferhat Gündoğdu'yla da yollar ayrıldı gibi yorumlar yapılacaktı. Bence biraz beklenecek. Bu açıklamanın sebebi o. Çok uzun süreli bir M H K Başkanı'nın devam edeceği kanaatinde değilim. Çünkü Trabzonspor'un da ciddi bir baskısı var, tepkisi var. Geçen yıldan beri çok fazla federasyonun buna dayanacağını düşünmüyorum ama burada arkadaşlar Ferhat Gündoğdu'nun istifa e, istifasının net açıklanmamasının sebebi Ali Koç'un Fenerbahçe Kulübü'nden ayrılmasıyla ilintili olmasın diye, hani Ali Koç gitti bak Ferhat Gündoğdu'yu da gönderdi demesinler diye, hani Ali Koç'un Ferhat Gündoğdu'yu getirdiğini kimse anlamasın diye bence bu istifa biraz daha ilerleyen dönemler içerisinde olacak. Yoksa onu sahiplenmek Türk futbolunda ya da Merkez Hakem Kurulu olarak çok iyi işler yaptığı için e, bu sahiplenme değil arkadaşlar. Yani dediğim gibi olayların iç yüzü e, dışarıya yansımasın diye. Ben şunu çok iyi biliyorum. Bakın açın, Fenerbahçeli e, o dönemin yazarları, Fenerbahçe'yi yazanların özellikle Merkez Hakem Kurulu Başkanı Ferhat Gündoğdu açıkladıktan sonra yapılan tweetlere bakın arkadaşlar. Fenerbahçe istediğini aldı. Merkez Hakem Kurulu Başkanı Ferhat Gündoğdu oldu. Orada yazılan hepsi duruyor. Sanıyorum bir tanesi Feridun Niğdelioğlu'ydu. Eski foto muhabiriydi. Daha sonra demek yazmaya da başladı. Ee, onun sosyal medya hesabında çok net bir şekilde hatırlıyorum bu ifadeyi. Ya bunun dışında farklı mecralardan da farklı isimlerden de bu açıklamalar gelmişti arkadaşlar. Ferhat Gündoğdu'yu oraya getiren Ali Koç. Ali Koç gitti, Ferhat Gündoğdu hemen göndermez. Çünkü dediğim gibi olayın iç yüzü ortaya çıkacağı için göndermez diye düşünüyorum ama bu sahiplenme ona inanmışlık ya da gerçekten iyi işler yaptığı anlamına da gelmesin arkadaşlar. Süreç bir an gelir, bu açıklamada gelir. Bir istifa tamam dedik. Bu istifa Arda kardeşler daha maç Süper Lig'de, Profesyonel Lig'de maç yönetmeyecek arkadaşlar. Hatasını da kabul etmiş görüşme e, esnasında. Tabii ne oldu, biri mi kulağına bir şey üfledi, kendimi bilerek bu işi yaptı. Orası bir soru işareti olarak kalacak ama e, Arda kardeşler hata yaptığını Merkez Hakem Kurulu Başkanı Ferhat Gündoğdu'ya iletti. Peki hatasını kabul etti. Bundan sonra profesyonel maç yönetmeyecek. Peki biz o golü atsaydık bizim kaybolan iki puanımızın hesabını kim verecek?
Şu an her yer süt liman. Yani bakarsak Trabzonspor cephesine biz hakeme düdük astırdık. Arda kardeşler daha maç yönetmeyecek dedi başkanımız. Bak maç yönetmiyor. Peki bizim giden iki puanın hesabını kim verecek arkadaşlar? Ve Arda kardeşlere gerçekten Trabzonspor mu sizce düdük astırdı? Ben inanmıyorum. Tepkimizi koyduk. Diş sallanıyordu. Ha, dişe son darbeyi ya da o bardak kısmındaki son damlayı biz attık. Bardak taştı. Ama dediğim gibi zaten Futbol Federasyonu Arda kardeşlerle yolları ayırmak adına bir plan düşünüyordu. Bir hareketlilik bekliyordu. Bu hareketliliği de kendi kendine yaptı Arda kardeşler. Fener, e, Trabzonspor Gaziantepspor maçındaki hatasıyla beraber arkadaşlar ipi kendi sonunu hazırladı. Ama dediğim gibi Trabzonspor masaya yumruk vurduğu için Arda kardeşler bundan sonra maç yönetmeyecek. Türkiye Futbol Federasyonu'nun istemediği için bugüne kadar bu arkadaşlar belki de onlarca kez hakkımız yendi. Ne zaman İbrahim Hacı Osmanoğlu çıktı açıklama yaptı? Hangi VAR hakemini arkadaşlar görevden aldı? Fenerbahçe maçında yaşananları gördük. Madem bu kadar hata yapılıyordu ki benim de bu söylem hatırlarsanız insanlar, hakemler insandır. Hata yapabilir ama VAR'da yapılan hatayı kabul edemem demişti. Türkiye'nin tamamına yakını o ha, e, Trabzonspor'un attığı gol öncesinde faul olmadığını söylerken bunu herkes bir hata olarak görürken demek ki İbrahim Hacı Osmanoğlu bunu bir hata olarak görmedi. Çünkü hata olarak görseydi gereğini yapardı kendi ifadesiyle Arda kardeşlere bugün yaptığı gibi. Bakalım arkadaşlar, Merkez Hakem Kurulu şu an görevinin başında gibi duruyor. Ama ben bu yapının çok uzun süre, uzun solukta gideceğini düşünmüyorum. Belli biraz daha kıpırdanmalar olacak. Yine bağıranlar, çağıranlar, canı yananlar, puanı çalanlar yine yaşanacak arkadaşlar. O arada olacak. Millet şunu düşünmesin. Ali Koç, Ferhat Gündoğdu'yu getirdiği imajını silebilmek adına biraz daha görevde kaldığının altını bir kez daha çizelim arkadaşlar. Gelelim Trabzonspor'daki detaylara. Trabzonspor'da arkadaşlar dün tabii biliyorsunuz tek video çektim. Gündem çok fazla olmayınca böyle devamlı e, temcit pilavı gibi aynı şeyleri gelip konuşmak istemediğim için arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz bir turnuvamız var yedi sekiz Ekim'de. Orada elli tane futbolcu getireceğiz. Allah'ın izniyle Trabzon'a işte Hamiler, Yattaralar, Oktay Derelioğlu, Abdullah Ercanlar, Tamer Tuna bir sürü oyuncu gelecek. Onlarla ilgili de bir ciddi bir hazırlığımız var. O yüzden tabii ki böyle sabah bir tane, eğer akşamüstü olursa bir tane daha video çekiyoruz. Ama dün bir tane çektik biliyorsunuz arkadaşlar. Gelişme olursa onları da aktaracağız sizlere. Dün Fabrizio Romano biraz kafa karıştıran bir açıklama yaptı Onana ile ilgili. Yani bu iş artık bitti diyor. Şimdi Onana bize kiralık olarak geldi. Biliyorsun sezon sonunda performansına göre oyuncu kulübüne geri dönecek. Ama Fabrizio Romano'nun şöyle bir iddiası var. E, Trabzonspor'da geldikten sonra diyor Onana için diyor Manchester United'a gitme yolu kapalı.
Oyuncu da diyor oraya dönmek sıcak değil. Manchester United diyor oyuncusunun dönmesine sıcak değil. Acaba şöyle bir şey akıllara geliyor. Trabzonspor'un oyuncuyla ilgili bir girişimi oldu mu? Kalması noktasında ama bizim o rakamları verme şansımız zor arkadaşlar. elli milyon euroya aldı. Hadi transfer hatasıydı, şuydu buydu desin. on beş milyon euronun altında olabileceği ihtimalini taşımıyorum ben. Yani onlar için bir transfer hatası da olsa elli milyon euro verdikleri bir oyuncudan zarar edecekler ama en azından ne kadarını kurtarabilirse kârdır mantığıyla bakıp bir bonservis bedeli bekleyecekler. Ha, bonservissiz al git maaşından bizi kurtar. Bildiğim kadarıyla iki bin yirmi yedi bir yıl daha kontratı var. Al bizi kurtar mantığındaysa, bedavaysa alınabilir arkadaşlar ama Trabzonspor'un o rakamları verme şansı yok ama dediğim gibi yani transferi yeni oldu. Bu açıklamayı hemen e, yapması, iki kulüp iki taraftan da bilgi alıp teyitli bir şekilde bunu dillendirmesi biraz Fabrizio Romano tarafından biraz kafa karıştırma dediğim. Acaba Trabzonspor'un gizli bir girişimi mi oldu ya da oyuncu burada mutlu alın bonservisi mi deyip bir girişim mi oldu onu bilmiyorum ama yani rakamlar çok verilebilecek rakamlar değil ve Onana'nın alışı esnasında da ben çok iyi biliyorum, içeriden aldığım bilgi, çok uzun süreli bir kaleci düşünmüyoruz. Hani biz iki tane, üç tane genç kardeşimiz var. İşte Onur Alp'ti, Şenol Can'dı, işte Erol Can'dı. Diğer bir isim işte Ahmet Doğan Yıldırım'dı. Bunların önünü açabilmek adına bunların da tecrübe kazanabileceği bir kaleci getirdik. Yani buradaki süreç bir yıllık düşünce ama acaba dedim planlar değişti mi onu da bilmiyorum ama önümüzdeki şöyle diyeyim birkaç ay içerisinde durum netleşir ama yani Onana'nın bonservisiyle birlikte gelme ihtimali çok zayıf. Ha belki Onana bir kulüp bulur. Burada performansına güvenerek bir kulüp bulacağı için Fabrizio Romano bu iddiayı ortaya atmış olabilir ya da dediğim gibi Trabzonspor'un gizli bir girişimi mi var acaba? Ama rakam bizi biraz arkadaşlar zorlar. Onu söyleyeyim sizlere. Ee, bakacağız e, neler olacak önümüzdeki günlerde. Hep birlikte göreceğiz. Evet, Fatih Karagümrük maçı hazırlıkları devam ediyor. E, Batagov çok merak ettiğiniz bir konuydu. Batagov'la ilgili bir sıkıntı yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Oyuncu dün de antrenmana çıktı. Ağrısı yok. İnşallah bu şekilde devam eder. Bizim en büyük sıkıntımız orta saha. Hücum aslında bugün bir haber gözüme çarptı arkadaşlar. E, Zubkov'la ilgili. Bakın geçen yıl Zubkov altı tane gol attı. Kupada finale gitmemizin Bodrum maçındaki attığı golle e, önemli mimarlarından bir tanesiydi ama bu yıl çok sessiz, suskun, acaba bilmiyorum, ben aklıma şu geliyor arkadaşlar, yani ister istemez. Sikan oynatılmadığı için mi biraz mutsuz ya da geçen yılki performans hiç iyi bir hazırlık dönemi mi geçirmedi onu bilmiyorum ama e, şunu söyleyeyim, e, Zubkov geçen yılki performansını aratıyor. Yani geçen yıl altı golle katkı sundu. Bu yıl arkadaşlar henüz tıkı yok. Henüz golü yok. Yani bakıldığı zaman bir kıpırdanma da var mı derseniz, yani e, özellikle tamam e, bir, bir direkten dönen şutu vardı. Kalecinin önüne düştü, vurdu, gol oldu. Şey, e, Trabzonspor futbolcunun önüne düşmüştü. E, bir golde katkımız vardı bizim zorlandığımız bir müsabakada ama Onun dışında hani böyle gole katkı yapan bir isim değil. İnşallah toparlanır. Bakın beş gol büyük bir camia için, hedef olan bir camia için çok az arkadaşlar. Ve bu beş golün üç golünü de Onuachu atmış. Orta sahadaki oyuncudan hiçbir katkısı yok. E, bu hafta e, arkadaşlar Olali gelecek. Bakalım e, nasıl gelecek? Onu söyleyelim. Olegbe yani beklentilerin altında. İlk maç fena değildi ama son iki maç Fenerbahçe maçı dahil beklentilerin çok altında. Zubkov biraz önce söyledik şey Onuachu Allah için çalışıyor. Yani santrafor gibi oynatılmıyor zaten Fatih Hoca tarafından, bir oyun kurucu gibi canı çıkıyor neredeyse. Orta sahaya gel, top bağla, top bağlantılarını yap, tekrar git, koş, kanatlardan orta bekle. Hani bir insanın çok rahat harcayabileceği bir efor değil arkadaşlar. Allah nazarlardan saklasın, iyi gidiyor. Ama iyi gitmesinin yanında kanatların da orta sahanın da Onuachu biraz beslemesi lazım ki Trabzonspor daha fazla skor katkısı üretebilsin diyelim. Bakalım önümüzdeki günlerde neler yaşanır. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.